Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir motosiklet incelemesiyle karşınızdayız. Bana çok sormuş olduğunuz yine Instagram'dan ve YouTube'dan RKS'nin bu srk 125 S modelini inceler misin diye yorum attığınız RKS'nin 125 S modeli. Yalnız bak detaya dikkat çekiyorum. Bu RKS'nin getirmiş olduğu QJ'nin 125 S modeli. Direkt QJ motorun getirmiş olduğu değil arkadaşlar. Aralarında fark var. Onları da videonun ilerleyen kısmında değineceğim.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Şimdi her motosiklette yaptığımız gibi önce tasarımdan başlayacağız. Şuna bir değinelim. Bu video genelde başlayacak arkadaşlar için, yani başlangıç motosikleti arayan arkadaşlar için olacak. O yüzden onlarla ilgili birkaç tüyo vereceğim o arkadaşlara. Hepimiz biz de başlarken neye bakıyorduk? Tasarıma bakıyorduk ve tasarım gerçekten çok yakışıklı. Yani ben bu motosikletin tasarımına 10 üzerinden 9.5 falan verebilirim. 10 vermiyorum. Sebebini en son söyleyeceğim. Önde keskin bir kafa yapısı, keskin, haşin bakan, hırçın bakan bir led farlar ve jawline olan bir kafa tasarımı var burada. Yakışıklı olsun diye öyle bir şey yapmışlar. Aynı şekilde motorun hatlarına uygun aynalar kullanmışlar. Kocaman büyük sivri kesim. Bak burada karbon detaylar falan var. Karbon görünüm vermişler. Kocaman bir depo ve arkaya doğru o giden sivrilik. Altta güzel bir alt sakal. Takım olarak güzel duran. Genel olarak gold süspansiyonlar bu arada, ona da değinmeyi unutmayalım. Büyük. Bence yaklaşık 47 yok 37 ya da 41 milimetrelik kalın gold rengi süspansiyonlar. Her şeyle çok güzel. Neden 9.5 verdim? Şurada bir tutamaç ben arardım. Hani burada arkada binecek artçı kişinin falan tutacağı bir yer olsa iyi. Şurada bir lastik var ama bu lastiğin ben bu motosikleti çok tutacağını düşünmüyorum. Kopabilir. Kopma ihtimali yüksek. Ha burada bunu da güzel düşünmüşler. Evrak mevrak sıkıştırmaya. Lakin <laughs> onun da bir negatifi var. Bu arka seleyi çıkarırken bu lastiği şuradan esnetip arka seleyi öne doğru çıkarıp kurtarmanız lazım. Zaten arka selede bagaj diye bir şey yok gerçi. Arka seleyi de niye açacaksın ki? Adam da onu demiş zaten. Onu da belirtmiş. Arkaya koyacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Arka selede yok. Ona da baştan değinelim. Şimdi tasarımdan sonra motor bloğuna gelelim. 125 cc'lik 6 vitesli sıvı soğutmalı tek silindirli bir blok var üzerinde. Yaklaşık 14 küsür beygir güç üretiyor ve 12 Nm'de tork üretiyor arkadaşlar bu motosiklet. Top speed'ine biz önce çekmiştik zaten bu ilk hissiyat videosunda. 127'de kesiciye girdi arkadaşlar. Bu arada gider de daha. Kesiciye düştü ama Motosiklet daha gidecekti. Yani uzun bir dişli koysalarmış herhalde 135-140 görürdü rahat bir şekilde. Çünkü 127'ye geldiğinde bir anda kesti. Onu ben hissettim. O yüzden ben bloğunu da sevdim. Torku biraz düşük ama zaten 125 cc bir motosiklet olduğu için arkadaşlar yani torku da bu kadar. Blokla ilgili benim değineceğim başka bir şey yok. Vitesler şıkır şıkır. Yalnız alacak arkadaşa şunu söyleyeyim. Bu arkadaşımız aldığında vites pedalı ayarsızdı. Yani birden 2'ye geçiş var ya, o aralık birden 2'ye çekiyorsunuz ya. Vites pedalını normal durduğu konumdan yukarıya konumlandırmışlar. Onu tekrardan kendisi ayarlatıp düzelttirdi ve o sorun düzeldi. Yani birden 2'ye geçerken sürekli boşa geçiyordu ve bazen de vites geçmiyordu. Onun sebebi de arkadaşlar alırken servise doğru düzgün bir debriyaj ayarı yapılarak verilmemiş. Debriyaj boşluğu çok fazla olduğu için motosikletin vitesi bir türlü geçmiyordu. Hatta boş vitesi saatlerce arıyormuş <laughs> kendisi. Onları falan biz hallettik ama hani serviste bu şekilde bunlar kontrol edip verirse daha iyi olur. Şu an mesela ilk bakımı yapılmış motosikletin 1500 lira 1200 lira bir ilk bakım ücreti falan tutuyor genelde. Hani bunlar veriliyor ama bu sadece yağ değişimi için olmamalı arkadaşlar. Ya biz garanti işletiyoruz. Bu arada bu tüm servisler için olan bir şey. Yani Bajaj için de geçerli, CFD için geçerli, QJ'de, RKS için de geçerli. Bu paraları biz veriyoruz ama neden veriyoruz? Garantiden çıkmasın diye veriyoruz. Yoksa yağ değişimi bir masrafı yok ama en azından hani şunlara da bir bakılsa daha iyi olur diye ben düşünüyorum ve tavsiyede bulunuyorum. Onun haricinde şimdi motorunu anlattık. Tasarımı çok güzel zaten. Onu da anlattık. Frenlere gelmek istiyorum. Çünkü başlangıç segmenti için frenler çok önemli. Tamam, tasarım var. Sen motosiklete başlayacaksın güzel kardeşim. Tasarımına da baktın. Çok güzel, çok yakışıklı bir motosiklet. Gidişi de güzel, idare eder. Başlangıç için zaten 125 cc bir blok var ve sıvı soğutmalı bu arada. Yola da gidersiniz. Eyvallah. Frenler ne abi? Şimdi önde 260 mm'lik bir fren kullanmışlar. Arkada ise disk kullanmışlar. Arkada ise 220 mm'lik bir disk kullanmışlar. Ben ön freni çok beğenemedim. Biraz sonuna kadar böyle sıkmak lazım. Ama ön frenin aksine arka freni de çok beğendim. Güzel duruyor. Bastığın zaman hatta o kadar güzel ki böyle arka frene basıyorsun, ön amortisör kapanıyor. Çok güçlü bir arka fren koymuşlar.
O zaman debriyaj da bir tuhaf. Bak şurada bir arkaya bakacağım. Arka çok güçlü. Arka çok güzel. Ama ön hiç hoşuma gitmedi.
Önüne güçlü olmasını isterdim. Lakin bu motosiklet daha 800 kilometrede bir motosiklet. Yani bu frenlerin rodajı, balataların rodajı, üzerindeki mumların erimesi falan derken belki 1500-2000 kilometreye geldiğinde frenler daha iyi tutabilir. Benim şu anki hissiyatım bu. Ama en büyük eksisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? ABS yok. Bence başlangıç segmentinde ABS şart olmalı. 125 cc bir motosikletle başlıyor değil mi gençler? Kesinlikle ABS olmalı arkadaşlar. Bunda da şöyle bir olay var. Zamanında bir arkadaşımla da bunun iddiasına girmiştik, kaybetmiştim. Selam olsun ondan buna. Oradan <laughs> buradan oraya. RKS'nin getirmiş olduğu QJ Moto SRK 125 S modelinde ABS yokken QJ Motor'un resmi distribütörü, ilk distribütörü desek daha doğru olur. Blue Motor'du yanlış hatırlamıyorsam. Onun getirdiğinde ABS var fakat RKS'nin getirdiğinde ABS yok arkadaşlar. RKS böyle bir şey yapmış olabilir. Fiyatı kırmak için ABS modülünü iptal edip göndermiş olabilir. Hani ABS'siz istiyoruz biz demiş olabilir. Ama bence ABS bu segmentte şart arkadaşlar. Kesinlikle olmalı. Ben başlayacak arkadaşlara, hele ki üzerindeki lastikler zaten iyi değil. Naylon lastikler var. Kesinlikle ABS'li olmasını, ABS olan modeli tercih etmenizi tavsiye ederim. Sağda solda geçen bu ABS fren mesafesini uzanır. Kulak asmayın. Evet, fren mesafesini uzatır. Ama yere yapışıp yüzünün, işte kaskın varsa tabii yüzün değil, elinin ayağının yoyulmasındansa, patates gibi soyulmasındansa hani ABS devreye girip duramadan tak diye çarptın düşmek daha mantıklı diye düşünüyorum ben. Çünkü ABS eğer devreye giriyorsa zaten o yol çok kaygandır ve hani sen o yolda düşeceksindir. ABS seni düşürmemek için var. Bunu da size önceden belirteyim. Frenlerden sonra değinmeyi unuttuğumuz yerler var mı diye şöyle bir genel olarak bakıyorum. 10 litre bir deposu var. Ona değinmeyi unuttuk. Arka lastik 130'luk, önde ise 100 mm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Lastikler var. Şimdi 125 cc'de biz genelde arkada, şimdi biz YBR ile falan başladığımız için arkada 100-110'luk falan lastikler oluyordu. Önde de 80 ya da 90'lık lastikler oluyordu. Yakışıklı dursun diye bir tık kalın lastikler. Bu arkada 130'u RS200, NS200'ler stok olarak kullanıyor. Öyle söyleyeyim size. Ona rağmen 127 görüyor. Yani bu motorun arkası falan lastikler biraz daha ince falan olsa, yani alışkın olduğumuz segmentteki lastikler olursa biraz daha fazla görürdü. Kalın lastik arkadaşlar evet güzel gösteriyor ama motosikletin son hızını, çekişini, yakıt tüketimini değiştiriyor. Yakıt tüketimini arttırır, ivmelenmesini düşürür, son hızını düşürür. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. 130'luk lastiğe rağmen 127'ye kadar gitmesi bence motor bloğunun güzel bir motor bloğu olduğu anlamına geliyor. Titreşim var. 125 cc'lik tek silindiri bir blok. YBR 125 gibi titreşimsiz diyemem. Ama titreşimi rahatsız ediyor mu? 6. vites 90-95 ile giderken aşırı bir rahatsızlık ben açıkçası hissetmedim. Yani o eski Çinlilerde olan işte çişimi tutamadım falan muhabbeti yok. Ama titreşim de yok dersem yalan söylemiş olurum size. Süspansiyonlara bir gelelim. Önde kocaman gold rengi ters teleskopik bir süspansiyon kullanmışlar. Arkada ise monoşok bir süspansiyon kullanmışlar. Virajını beğendim. Üzerindeki lastikler kötü olmasına rağmen beğendim. Çok fazla da yatırmadım zaten motoru. Sonuçta emanet mal alıyoruz ve lastikleri kötü olduğu için. Ama virajda böyle işte yalpalama, sendeleme, esneme falan gibi muhabbetler olmadı. Çok kararlı. Yani bu ters teleskopik maşayı koymuşlar buraya ama öyle hallo cilloluna görüntü olarak koymamışlar. Gerçekten güzel bir süspansiyonu var. Ben beğendim açıkçası. Çok sert de gelmedi bana süspansiyon bu arada. Oturaklı bir süspansiyon ayarı yakalamışlar. Onun haricinde her yerinde LED kullanmışlar. Komutatörlerde dörtlü flaşör koymuşlar. Bu çok hoşuma gitti. Bu arada sinyalleri aşırı derecede parlak. Gece çok dikkat çekiyor. Parlıyor yani. Dörtlüyü açtığınızda falan böyle gündüz ledi gibi aydınlatıyor. Komutatörlerde iki tane tuş var. Bu menüler arasında geçişi falan sağlıyor. İşte göstergenin modunu, karanlık modunu vesaire bunları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tür şeyleri işte temaları falan değiştirebiliyorsunuz. Başlangıç için çok önemli bir şey söyleyeyim. Vites göstergesi var başlangıç segmenti için. Selesi orta düzeyliydi. Ne çok sert ne çok yumuşak ama böyle aşırı yumuşak bir sele değil. Ama sert bir sele de değil. Yani uzun yola sizi bir saatlik yola falan götürür. Bu sele muhabbetini çözdük artık. Konfor seleler çıktı, böyle kılıf gibi takıyorsunuz. Benim motorumda da var. Seleye çok takılmamak lazım ve 790 milimetrelik bir sele var. Yani selesi de engin, kısa boylu arkadaşlar için de gayet uygun bir motosiklet. Oturuş pozisyonu ise dik, gidon yüksek. Lakin ayaklıklar biraz geride. Spor olsun ama adamın da beli kırılmasın, dik otursun ama ayaklıklar biraz spor olsun demişler. Lakin şunu söyleyeyim, benim boyum 1.83, buraya tam oturdu dizlerim. Hatta şöyle de oturup size göstereyim. Şu şekilde oturuyorsun burasına ama 1.90 1.95 arkadaş da burada şuradan bir hani fıçık diye patlayabilir bacaklar. O yüzden 1.90 arkadaşlar biraz düşünsünler. Hatta bayilere gidip üzerlerine oturup o şekilde denesinler. Başka neye değinebiliriz? Göstergeye şöyle bir değindik ama göstergede değinmeyi unuttuğumuz bir şey var mı? Şöyle bir ben bakayım. Saati ayarlayabiliyoruz. Parlaklığı ayarlayabiliyoruz. Temayı değiştirebiliyoruz. Yakıt tüketimini göremiyoruz. Bilgi var. Telefonu bağlayabiliyoruz. Bluetooth var. TPMS diye bir şey var. Traction falan mı dedim de değil galiba. Başka bir şey. Onu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorumlarda belirtsinler. Saati görebiliyorsun. Motor hararetini görebiliyorsun. Yakıtı görüyorsun ama yakıt tüketimini dediğim gibi göremiyorsun. 10.000 küsürde de kesiciye düşüyor. Değinmeyi unuttum. Evet, şöyle bir detay dikkatimi çekti. Ön fren diskini sol tarafa koymuşlar. Arka fren sağda. Benim Dominar'da da böyle. Bu daha dengeli fren yapmasını sağlar. Hani ön disk soldan sıkıyor, arka disk de sağdan sıkıyor. Motor dengeli kalsın diye. Normalde genelde ön disk motosikletlerde sağda olur. Arka disk de sağda olur. İkisi birden sağdan sıktığında motor bir sağa doğru yönelme hissiyatı görür frenlerde. Dengeyi sağlamak için ön diski sola koymuşlar. Bu da hoş bir detay. Şurada fren manetini ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlı fren manetleri var. Yani elinizin büyüklüğüne göre, parmağınızın büyüklüğüne göre 4 kademeli bir ayarlı fren maneti var. Burada bir şarj var. USB şarj var. Bunu ben ilk hissiyatta da söylemiştim. Hem normal USB hem de Type-C çıkışlı hızlı şarjlı bir şarj var. Bu çok görülmüyor bu arada. QJ'nin bu detaya dikkat etmesi benim hoşuma gitti açıkçası. Böyle yeni gelen motorlarda bile düz işte USB 2.0, 2.1 amper. Bunlara böyle işte USB şarj var diye söylüyoruz ama artık çağımızda hızlı şarj şart arkadaşlar. Biz bile şura geldik, 10 dakika bir telefonumuzu şarj ediyoruz. Hemen %70'lere falan çıkıyor telefonlar hızlı şarjla. O yüzden burada hızlı şarjı kullanmaları çok hoş olmuş. Şöyle bir toparlarsak değinmeyi unuttuğum bir şey yoktur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim videomuzun son kısmına. Yeni başlayacak arkadaşlar neden QJ Moto SRK RKS'nin getirdi? RKS QJ Moto SRK 125 S almalı. Birincisi arkadaşlar tasarımı çok hoş. İkincisi hafif, net ağırlığı 145 kilogram. Üçüncüsü 790 mm engin bir sele var. Yani motoru düşürdün ettin falan kolay toparlayabilirsin. Ayaklarını tutabilirsin, devirmeyebilirsin. 125'lik bir blok var. Sizi sağa sola atmaz, zorlamaz arkadaşlar. Onun haricinde de göstergede vites göstergesi var. Yeni başlayan arkadaşların en çok dikkat ettiği şey. Burada kaçıncı vitesteyim ben falan bunları görebiliyorsunuz. Tek eksisi dediğim gibi ABS'sinin olmaması. Eğer ABS'li versiyonunu almak isterseniz QJ'nin kendi sattığı, Blue Motor'un sattığı SRK 125 S modeline bakabilirsiniz arkadaşlar. Aynalara da değindik, onu da ekleyeyim. Aynalar da güzel gösteriyor. Bayağı uzun geniş aynalar koymuşlar. Dışarıyı da görebiliyorsunuz. O yüzden yeni başlayan arkadaşlar eğer bütçeleri ABS'lisine yetiyorsa alabilir. Yetmiyorsa bile en azından arkadaşlar bu herkes için geçerli. Lastikleri güzel bir lastik alın. Anlasın lastikleri hem fiyat performans olarak uygun hem de biraz daha güvenli arkadaşlar. Onları tercih edebilirsiniz. Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Motosikletin sahibi arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Kendisini böyle Doğaçlama bulduk, yakaladık. <laughs> Hemen motorunu aldık. Sağ olsun bize teslim etti motorunu. Sizler için istediğiniz motorları trafikte görsem bile önüne kırıp konuşup eğer kullanıcı arkadaş, sahibi arkadaş izin verirse çekmeye çalışıyorum. Buna karşılık, yani emeğe karşılık videoyu beğenirseniz yukarıya çıksın diye. Bir de abone olursanız bizim için yeterli. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bildirimleri de açarsanız yeni videolara destek için çok iyi olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Ekstra işte eksik olan bizim unuttuğumuz şeyler olabilir. Onları da belirtirseniz yorumlarda ve kullanıcı arkadaşlar da yorum atarsa kroniklerini, problemlerini. Şu an bu motoru kullanan arkadaşımızın başına herhangi bir kronik gelmediği için söylüyorum. Çok daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekeriniz düz bassın.